Mucize Doktor yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Ali ile Nazlı'nın tekrar sevgili olmasını isteyenler ve bu dizinin final olmasını istemeyenler beğen tuşuna bassın, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde yeni oyuncumuzun diziye dahil olmasıyla bizleri çok heyecanlı bölümler bekliyor olacak. Yeni oyuncumuz Ezo'nun annesi hastanenin %51'ini istemesiyle Beliz'in bir karar vermesi gerekecek. Beliz üstünlüğü vermek istemeyecek ama hastanenin durumu kötüye gitmesiyle teklifi kabul etmek zorunda kalacak. Yani hastanenin yarısı artık Ezo'nun sayılacak. Ali herkesin üstüne gelmesinden dolayı ve kimsenin onu anlamadığını düşündüğünden dolayı bunalıma girecek. Ezo Ali'nin bu sıkıntılı zamanında yanında olup ona destek olacak. Ali ile Nazlı aşkını da artık ekranlarda bir süre göreceğimizi düşünmüyorum. Ezo'nun dizimizde uzun süreli olmayacağı haberini aldık. Yani ilerleyen bölümlerde Ezo Ali'nin hayatından çıkacak. Böylelikle Ali ile Nazlı tekrar bir araya gelebilir. Peki sizce Ali kimle olmalı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.